Şimdi geometri aşıkları soruyu biraz daha zorlaştırdık. Yine A B C'de dikdörtgen şeklinde bir bilardo masası. E, top A noktasından çıkıyor. E, D C bandında E noktasına çarpıyor. Herhangi bir E noktasına çarpıyor. Sonra A B bandında F noktasına, tekrar D C bandında H noktasına, sonra da A B noktasında deliğe giriyor. Buna göre topun alacağı en kısa yol nedir? Dikdörtgenin ayrıtları altı birime dört birimmiş. Şimdi yine az önceki taktiği uygulayacağım. Bakın az önce taktikte ne yaptık? Şimdi top D C bandına kaç defa çarpmış? iki defa. O zaman bu dikdörtgenden iki defa iki tane yukarı koyuyorum. bir, iki. Ondan sonucuma top e, A B bandına kaç defa çarpmış? Bir defa. O zaman bir defa bir tane böyle dikdörtgenin altına çiziyorum. İşte dört, dört, dört. Şurası da altı. Sanki ben topa e, şuradan vurmuşum. Bak e, şöyle vurmuşum. Hop. Yine Pisagor bağıntısından bakın burası altı. Burası da bir, iki, üç, dört, e, on altı. Pisagor bağıntısından ne gelir arkadaşım buradan? E, altının karesi otuz altı, on altının karesi iki yüz elli altı, x'in karesi, x'in karesi eşittir otuz altı artı iki yüz elli altı. Toplarsam x'in karesi eşittir on iki elde var bir, sekiz, dokuz, iki yüz doksan iki, x eşittir kök iki yüz doksan iki gelir. Anlaşıldı mı arkadaşlar?